Ünlü bir YouTube içerik üreticisinin ünsüz eşi. Bu kişi Devletşah Özcan. Çoğunuz tanımıştır ama benim gibi yeni keşfedenler de mutlaka vardır. Devletşah Özcan, Barış Özcan'ın eşi. Kendisi 3 Mart 2014 yılında YouTube'a katılmıştır. Çok üzülerek belirtmek isterim ki bu tatlı kadının YouTube kanalı maalesef şu anda aktif değil. Ben kendisini yeni keşfettim ama çabuk kaybettim diyebiliriz. YouTube'da vlog kategorisinde işler yapan bir kanal. Bir kadının hikayesini dinleyeceksiniz bu kanalda. 46 bin abonesi var. Kanalı yemek tarifleri kanalı gibi gelebilir. Ama inanın bana hayatın her alanına dokunan küçük tatlı hikayeler var bu kanalda. Kanalı yeni doğmuş bir bebeğin dünyayı keşfetmesi gibi keşfettim. Kendisinin samimi ve tatlı üslubu sanki bir arkadaşınızın size hayat hikayesini anlatması gibi gelebilir. Çok doğal ve içten biri Devletşah Özcan. İsmiyle müsama. İçerikleri kısa ve öz. Kendi sevdiği şeyleri kendi üslubuyla aktarmayı seven güzel bir kanal. Gelin biraz da Devletşah Özcan'ın videolarına şöyle bir göz atalım. En son attığı video, Hayat sana limon veriyorsa. En sevdiğim 5 kırtasiye malzemesi, mutfağımdaki pratik eşyalar, en sevdiğim animasyon, en sevdiğim kitaplar, kiraz çekirdeği yastığı nedir, bayram mendili, böcek yiyen çiçeğim, şekersiz çilek reçeli, küçük mutluluklar, en sevdiğim oyuncaklar, en sevdiğim mutfak ıvır zıvırları, e-kitap incelemesi gibi farklı konularda size pek çok içerik sunan Devletşah Özcan YouTube kanalı bence Alice Harikalar Diyarı gibi gelecek sizlere. İçinden çıkılması zor ama keyifle gezilen bir YouTube kanalı.
Fakat dijital kitap, kitap okuma miktarınızı arttıracak, hatta keyfinizi de arttıracak. Çünkü altını çizebiliyor. Hatta altını çizdiğiniz yerleri tweetleyebiliyorsunuz <laughs> bile. O yüzden kitap okumayı sevenlere mutlaka bir dijital kitap da edinmelerini tavsiye edebilirim. Şimdi ben ta evimden 2,5 saat uzaklıktaki kitap fuarına doğru yola çıkıyorum. Ve yanımda kütüphanemle birlikte.
Gelin biraz da Devletşah Özcan'ı tanıyalım. Devletşah Özcan Bursalı. Çevre mühendisliği eğitimi almış. Şu anda Amerika'da interaktif pazarlama danışmanlığı yapıyor. Sufi adında çok tatlı bir evladı var. Kendisinin YouTube kanalı bence çok güzel ve eski videolarını izlemek çok keyifli. Sizler de Devletşah Özcan YouTube kanalını takip edebilir ve kanala abone olabilirsiniz.
Abone olmayı unutmayın.
Bakarsınız bir gün Devletşah Özcan o güzel içerikleriyle geri döner. Yepyeni keşiflerde görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.